2020 hepimiz için değişik bir yıldı sevgili arkadaşlar. Öyle bir süreçlerden geçiyoruz ki tamamen paradigmaların değiştiği, eğitim sistemlerinin değiştiği, iş ve iş yapış biçimlerimizin değiştiği bir dönemin içerisindeyiz. İstedik ki bu sürecin içerisinde ülkelerin aldığı politikalar doğrultusunda eğitimler nasıl devam ediyor, edecek, öngörüler nasıl olacak? Kısacık değerlendirmelerle bu konuyu ifade edelim istedik. 2020'de yaşadığımız bu pandemi süreci aslında hepimize çok farklı deneyimler, çok farklı bilgi birikimleri, çok fazla soru işaretleri oluşturdu. Hem bir bakıyorum ki sosyal medyada ben bu süreçten ne öğrendim diye insanlar birçok başlık oluşturmuşlar ve kendi bilgi birikim ve deneyimlerini yazmaya başlamışlar. Bizim işimiz eğitim, eğitimi konuşmak, eğitimi anlatmak, değerlendirmek, yeni fırsatları sizler için sunmak. Peki madem bir değişimin içerisindeyiz, madem bir dönüşüm var, eğitim sistemlerimiz, çalışma biçimlerimiz ve yaşam biçimlerimiz yeniden değişiyorsa ve şekilleniyorsa, eğitim bundan ne kadar nasibini aldı? Alınan bu nasip iyi bir nasip mi? Bu değişim iyi bir değişim mi? Bu online eğitim dediğimiz, şu an yeni yeni adapte olduğumuz bu süreç, biz kuşak, yeni kuşak, orta kuşak ve genç kuşak için doğru bir süreç mi? Ne dersiniz? Bu konudaki fikirleriniz, görüşleriniz neler? Sonuçta hepimiz bunu 6 aydır deneyimliyoruz ve gördük ki bir yıl, belki 1,5 yıl, belki önümüzdeki 2 yıl daha deneyimleyeceğiz. Belki de hiç normal reel eğitime geçmeyip sanal eğitim üzerinden devam edeceğiz. Bu eğitimler sizleri nasıl etkiledi? Bununla ilgili görüşlerinizi dinlemek ve anlamak istiyorum. Lütfen videonun altına yorum olarak yazar mısınız? Online eğitimden mutlu musunuz? Beklentilerinizi karşıladı mı? Nasıl bir eğitim sistemi sizin hayalinizde yer alıyor? Biraz lütfen bunları bizim için değerlendirin. Gelecek adına nasıl bir eğitimde uzgörünüz var? Hadi birazcık da sizin sesinize kulak verelim. Peki sizin sesiniz ne der Bahadır Bey? Online eğitim ya da bu gelecekteki eğitim sistemi ve yaşadığımız şu 6 aylık deneyim size bu hissiyatı nasıl oluşturdu?
Şimdi şöyle bir gerçek var ki online eğitimler ilk başladığı süreçte bir adaptasyon süreci mutlaka ki oldu. Hala da bence o adaptasyon sürecinin içerisindeyiz ve bu süreç bir süre daha devam edecek.
Çünkü şu an dünyanın gerçeği bu <clears throat> ve belli eğitim seviyelerinde bu yönde bir evrilme artık kaçınılmaz olmuştu. Ve şimdi bakıyorsunuz bugün dünyasında artık ilkokuldan yüksek lisans programlarına kadar hep online verilmeye başlandı. Zaten eskiden de biliyorsunuz bazı uzaktan eğitimle <laughs> verilen yüksek lisans programları, online eğitimle verilen yüksek lisans programları oldukça vardı, söz konusuydu. Fakat şimdi bir zorunluluk ortaya çıktı. Zaten hayattaki insanlık tarihine bakacak olursanız her şey bazı zorunluluklardan ortaya çıkıyor. Bu pandeminin de yani her şey bir iyisiyle ve kötüsüyle geliyor. Yani kötü şeyler bazen iyi şeylere de sebebiyet verebiliyorlar. Dolayısıyla bu değişimler de artık hayatımızın kaçınılmaz bir parçası arkadaşlar. Bunu böyle değerlendirmeniz lazım. Çok önemli bir söz var. Tam şu an mealini söyleyeyim. İngilizcesini hatırlıyorum ama mealini söyleyeyim. Değişimden kaçınanın başarılı olma imkanı yoktur gibi bir söz var arkadaşlar. Çok severim. Ya dünya değişiyor. Her gün her şey değişiyor. Tabiat değişiyor. İklim değişiyor. Sizin bu değişimlere ayak uydurmaktan başka çareniz maalesef ki yok. Yani sızlananlar için bu dünya artık sızlananlar için bir yer olmaktan çıkalı çok oldu. Ve böyle de söyleyebiliriz. Çünkü dünyanın gelişim hızı ve değişim hızı son 20 seneye, 30 seneye bakıldığında ondan önceki, yani sadece işte miladı baz alacak olursak ondan önceki 1980 sene için kıyaslandığında aşağı yukarı ondan 2 kat, 3 kat daha hızlı bir gelişim söz konusu. Total bütün gelişimleri dikkate alacak olursak. Dolayısıyla bu gelişim ve değişim hızında zaten bu biraz olmazsa olmazdı ve kaçınılmazdı. Ben kendi açımdan şunu söyleyebilirim. Bu pandemi ve salgın süreci birazcık daha bunu hızlandırmış oldu. Bu zorunluluğu bir an önce hayatımıza kattığı için. O yüzden de ben insanların korkmaması gerektiğini düşünüyorum. Şöyle bir şey var ki arkadaşlar, genelde korkular da bilinmeyenden olur. Yani bir insan bir şeyden korkuyorsa bilmediğindendir. O şeyi bilmeye başladığı anda, gözlemlemeye, görmeye başladığı anda korkmamaya başlar bir süre sonra. Alışır çünkü. Dolayısıyla da insanlık ve dünya buna alışacak. Çünkü bu kadar hızlı seyreden bir dünyada, bir günlük hayatta dahi artık insanların sınıfa gideyim, yolda vakit geçireyim falan filan gibi şeylerden de uzaklaşmaya başlayacak.
Doğru. Bence çok büyük lüks ve güzel bir şey.
Aynen öyle. Diğer taraftan <clears throat> evet %100 katılıyorum.
Zamandan tasarruf.
Diğer taraftan şöyle bir durum var arkadaşlar. Hani insanların hiç olmazsa olmaz dedikleri bir sürü sektör dahi bu süreç içerisinde online'a döndü ve gayet de başarılı olmaya başladı. Hani ben kendimden bile buna örnek verebilirim arkadaşlar. Yemek, içmek, giyinmek vesaire gibi bunlar bizim temel ihtiyaçlarımız biliyorsunuz. Kimi insan alışveriş daha çok sever, ben severim. <laughs> Benim de temel ihtiyaçlarımdan bir tanesi. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Pandemide AVM'ler mesela kapalıydı. Ve ben hakikaten
Online.
Online hiçbir şey neredeyse almamış bir insandım. Öyle söyleyeyim. Sadece böyle sarf malzemeleri işte tonerdir bilmem nedir falan filan gibi şeyler haricinde hakikaten hiçbir şey almamıştım ki onların da hani kodu falan belli. Sipariş edersiniz, bellidir, takarsınız. Onun haricinde kendi giyinme kuşamıma zerre bir şey almamıştım diyebilirim. Fakat artık o kadar sıkıldım ve hani bir şeyler de değiştirmek istedim ki kaçınılmaz oldu benim için. Ve baktım ki internet siteleri de buna çok güzel uyum sağlamışlar. Online alışveriş siteleri, yani sadece giyim için değerlendirecek olsanız dahi her şey o kadar detaylı şekilde izah edilmiş ki çekince duymuyorsunuz. O zaman ne oldu benim için? Korkmamaya başladım arkadaşlar. Bir tane ürün sipariş ettim, baktım geldi gayet cuk oturdu.
<laughs> Geliyor. <laughs> Sorunsuz.
İki öyle, üç öyle. Dedim ki sorunsuz. Hakikaten şöyle söyleyebilirim size arkadaşlar.
Sorunsuz. Kolay.
Belki de 100 tane ürün aldım pandemi süresince. Bir tanesinde hani sıkılmaktan değil, ben <laughs> alışverişte biraz sevdiğimden kaynaklanıyor.
Canınız bayağı sıkılmış.
Yani üzerim hakikaten de böyle alıp da pişman oldum, bu da olmadı dediğim bir tane ürün olmadı. Hani bu tesadüf olamaz. Dolayısıyla işin içerisinde bir profesyonellik söz konusu. Profesyonelliği katan da alışveriş siteleri. Keza diğer taraftan şunu da değerlendirmek gerekiyor. Mesela bankacılık. İnsanlar hep parayla oynadıklarında, para alışverişlerinde vesaire emin olmak için evet online bankacılık da artık bir 10-15 senedir hayatımızda ama İnsanların yine çok büyük bir kısmı, en azından %70'i bence 80'i yine banka şubelerine gidip oralardan işlem yapmayı tercih ediyorlardı. Şimdi gördük ki artık banka şubeleri de uzun bir süre kapalıydı ve insanlar gayet güzel işlemlerini hayata geçirebilmeye başladılar. Dolayısıyla hani bir uyum süreci oluyor. Bu uyum süreci atlatıldıktan sonra da artık korkmaya gerek olmuyor. Bu hep bütün sektörler için söz konusu olacak. Eğitim de bundan nasibini mutlaka ki alacak. Bence almalı da. Çünkü dediğim gibi hayat çok hızlı akmaya başladı arkadaşlar. Saniyelerin dahi artık hayatımızda önemi var. Bu yüzden de ben bundan korkulmaması gerektiğini, hatta olabildiğince bir an önce hızlı şekilde adaptasyon gerektiğini düşünüyorum. Zira bir 10-15 sene içerisinde bence artık günümüzün bu regular eğitimleri maalesef rafa kalkmaya başlayacak. Yani bence çok maalesef değil ama kimler için çok maalesef olabilir. Çünkü bazı insanlar var. Bu birazcık kişiden kişiye, psikolojiden psikolojiye değişen bir durum. Kimi insan sadece böyle yüz yüze olayım, öğretmeni dinleyeyim diye. Çünkü odaklanamayabiliyorlar. Bazı öğrencilerde maalesef odaklanma problemi olabiliyor. Çok dağınıklık yaşayabiliyorlar. Bu yani her seviyede söz konusu. İlkokul seviyesinde, üniversite seviyesine kadar. Ama çok büyük bir çoğunluğu benim gördüğüm kadarıyla gayet de güzel adapte olup eğitimlerini sürdürebiliyorlar. Bu yüzden korkmayın arkadaşlar ve hayatınızdan ve zamanınızdan çalmayın. Eğitim planlamanız ne yöndeyse bir an önce bence harekete geçin.
Peki sizin görüşünüz ne? Online hayat sizin hayatınızı nasıl etkiledi ve online eğitimlere nasıl bakıyorsunuz? Ve gelecekte size online eğitimlerle ilgili bilgiler sunmamızı ister misiniz? Bekliyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.